Çalıyor diye açmıyorsunuz. Kontürüm gitti ya. Ya benim şey vardı. MSN vardı. Ben MSN ayarı yaptıracaktım telefona. Alo.
Yardımcı olayım ben konuyla ilgili olarak size, numaranız şu anda görüştüğümüz numara mıydı?
Yok değil. Diğer numara bir tane daha var ona.
Alabilir miyim ben numaranızı?
554
Evet.
310
Evet, dinliyorum ben.
79
Evet.
45.
Adınızı ve soyadınızı öğrenebilir miyim?
Kamuşullah sallanır.
Anlayamadım.
Kamuşullah sallanır. Kamuşullah ismi.
Teşekkür ediyorum. Telefonunuzun marka ve modelini öğrenebilir miyim sizden?
63 çift 0.
Nokia 6300 telefonları şu anda MSN desteklemekteler. Siz MSN yazıp 50-55'e mesaj gönderdiğinizde program linkini alabilmiş miydiniz acaba?
Yok, ben öyle bir link yollamadım.
55-0'a.
Kaç kontür gidiyor linke minke?
Siz bu MSN ile ilgili olarak MSN yükleme işlemini sağladığınızda aylık olarak 40 kontür ücretlendiriliyorsunuz.
Yuh. 40 kontür.
Size konuşmayalım lütfen.
Yuh.
Haftalık olarak 40 kontür ücretlendiriliyorsunuz. Şu anda destekleyen telefonlar arasında bulunuyor. Ben size dilerseniz de buradan hattınızda 12 ve üzerinde kontür olduğu takdirde ayarlarınızı gönderimde sağlayabiliyorum.
Ya bir de kaç kaç kontür?
Ayarlarınızın gönderim ücreti 4 kontürle ücretlendiriliyor.
He.
MSN'e girişinizde de haftalık, düzeltiyorum, aylık 40 kontür ücretlendirmektesiniz.
Ya bir de ben bu telefonu yeni aldım. Bu telefon 2000 motor herhalde. Çok yakıyor. Ya ben şey yapıyorum, çekmiyor bir de fazla. Ben onu nasıl yapacağım?
Şimdi telefonumuzun şebekeyi daha net bir şekilde görmesi için telefonumuzun ayarlar bölümünden, telefon ayarları kısmından şebeke seçimini otomatikten çıkaralım ve manuel olarak seçelim. Manuel seçtiğimizde şebeke taranacaktır. Şebeke tarandıktan sonra da Avea veya Ari olarak buradan seçeneği seçelim lütfen.
Ya ben onların hepsini aynı anda nasıl yapabilirim? Ya o, bilmiyorum, onu yaptım da ben telefon yine çok yakıyor ya. Ben
Yakıyor derken?
yani kontür çok yiyor ben. Şey yap, eski telefon vardı bende.
Kapatalım ya.